Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, yavruları uçurmaya devam ediyoruz. Yavrularımız biraz yüksekte. 2, 4, 5 tane şu an sinekli uçuyorlar arkadaşlar. Oyun yapmaya başladılar. Evet, demin Gökhan'la Veysel de kuş uçurdular. Atmaca geziyor dediler 3-4 tane. Bir yarım saati devirdiler. Ne oldu Gökhan? Ne yok? Yükseldiler, baksana neredeler. Tamam, alıyorum. Arkadaşlar salmayı yeniliyorum. Salmayı damızlıkların olduğu tarafa koyacağız arkadaşlar. Şöyle telli falan değiştiriyoruz. Şu üst teller değişiyor. Yan teli sökeceğiz. Şu tel değişiyor. Bugün bitireceğiz. Şu çatıyı oraya koyacağız. Bakalım inişte neler yapacak yavrular. Dediğim gibi oyuna başladılar. 3-4 gündür de video çekmiyoruz yavrularla alakalı. Bayağı bir gelişme sağladılar. Şu an ortada yoklar. İçlerinde bir tane var. Sineğe çıkmayı çok seviyor. Diğerlerini de yanına katıyor, götürüyor. Sıkıntılı bir durum yani. Atmaca için sorun. Şu an bakıyorum da havada yoklar yani. Nerede de belli değil. Şuraya birkaç tane şey aldım. Şöyle. Nereye gitti bunlar ya? Kayboldular. Beşi birden. Şu an görünürde yoklar arkadaşlar. Şöyle dursun. Vereceğiz. Evet, yeni boncuk yaptırdık arkadaşlar. 100 tane yavru, 100 tane damızlıklara. Bakın bunlar yavrularınki arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çok güzel oldu, şık oldu. Şöyle. Evet, yavrularımız. Burada yavrularımız var. Burada var. Şurada var. Şöyle yukarıda var. Yukarıda var. Yine aynı şekilde. Allah'ım nereye kayboldu bunlar ya? Beşi birden kayıp arkadaşlar. Hiçbiri yok ortada.
Allah Allah. Güneş de çok var. Havaya bakamıyorum. Tehlikeli uçuyorlar yani atmaca için. Gel beni al diyorlar yani. Beyaza dönmeye başladı o da. Heh, geliyorlar. Ama 2, 4 geliyor. Bir tanesi yok. Ha, bir tanesi onların ta üstünde uçuyor arkadaşlar. Bir pırıltı verelim. Evet, bakın nasıl sıkı sıkı geliyorlar ya. Aynı kardeşleri gibi. Evet bakın. Aferin size ya. Aferin, havada patlıyor hepsi. Aferin. Bak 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 bak, havayı oynamaya başlamış sert şekilde. Evet, şimdi alçaldılar iyice. Bir saati devirdiler arkadaşlar. Aferin. Bunların içinde benim evet favorim bir tane ayna kuyruk arka tepem var arkadaşlar. Kısışı falan, gelişi inanılmaz. Birazdan göstereceğim size de. Bakın şu ortada uçan. Taklayı da sertleştirdi bayağı. Bir sıka düşmüştü ama çabuk çıktı. Bakın yavaş yavaş geliyorlar. Evet. 2, 4, 5. Bir tanesi demin indi. 6. Aferin. Ama dediğim gibi çok tehlikeli uçuyorlar. Çünkü bayağı bu gökümüz de yeni yeni başladı. Evet. Bakın. 4 tane kaldı. Bunların 4'ü de kardeş arkadaşlar. Aferin be. Aferin sana oğlum. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Allah nazarlardan saklasın. Bu ayna kuyruk hepsinden tehlikeli olacak. Çok sert taklalı. Evet. Ön tepemiz geldi.
Evet. Ön tepe geldi. Şimdi diğerlerini bekliyoruz. 3 tane kaldı. 2 boz yavrumuz var. Onlar da aynı. Taklaya düştüler arkadaşlar. Havayı oynuyorlar. Bayağı bir sertleştiler. Onları da teke alacağım. Bu ayna kuyruk dediğim gibi çok tehlikeli uçuyor. Direkt sineğe gidiyor. Bakın beyazla başladı oynamaya. Bu beyazı geldi, bir yavrumuz da geldi arkadaşlar. Hadi bir tane daha at. Hadi oğlum. Evet, kaldı 2 tane. Niye böyle hızlı uçmaya başladılar? Evet, birleştiler yukarıda. Çok hızlı uçmaya başladılar. Bir şey gördüler herhalde. Bir pırıltı verelim. İçeride 2-3 çift daha yavrumuz var arkadaşlar. Bunlar indikten sonra onları atacağız. Hepsini beraber atmak istemedim. Aferin size. Şu mineral taşlarını vereyim arkadaşlar. Bıçağım nerede? Bıçak montun cebinde kaldı galiba. Evet. Evet, alçaldılar biraz. Biraz daha insinler aşağı arkadaşlar, size göstereceğim. Vallahi bugün çok işimiz var arkadaşlar. Bir sürü. Şöyle açalım. Gel.
Neredeler? İkisi de kayıp şu an. Ben göremiyorum. Burada damızlığımız var. Atmaca geldi. Bak. Atmaca geldi. Hemen atmacayı gördü, nasıl geliyor bak. Bak. Ama biri yok. Bak korkudan nasıl geldi gördünüz mü? Yavru arkadaşlar bu. Ama diğeri yok. Demin bahsettim ya ayna kuyruk var diye. Bak o yok. Nazarımız değdi kuşlar vallahi billahi. Vay arkadaşlar ya. Ulan nasıl bir kendi nazarımız mı değdi hayvana ya? Ah geldi, o da geldi. O da geldi. Evet. Korkmuş belli, sanki kovalamış gibi, bakın dalışa bakın. Bak dalışa bak. Ay maşallah. Oy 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 oy. Aferin sana. Bunlar korkmuş. Evet bakın geldi. Korkmuş belli. Bakın. Bayağı korkmuş hem de. Aferin ama benim. Bir tane de indi. Evet bayağı korkmuş. İnanılmaz daldı. <laughs> Benim hoşuma gidiyor. Benim kuşların modelleri böyle. Dalışları falan on numara. Buna sanki kanatlarına bir şey vurmuş gibi. Kalk bakayım oğlum. Evet vurmuş. Bakayım. Gir içeri. Gir içeri. Buna vurmuş galiba. Dur dur dur. Buna vurmuş. İçeri alayım. Bir bakayım. Geç o. Geç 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 geç. O kadar yükselirseniz böyle olur işte. Geç. Geç yuvana. Hadi geç oraya geç. Buna vurmuş galiba.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel kızım, gel, gel. Dur bakacağım, dur bakacağım, dur bakacağım. Bir durdurayım arkadaşlar. Bir kendim bakayım vurmuş mu? Bakın ben dedim vurmuş diye. Bakın. Şöyle göstereyim size. Bakın. Bak. Bak tam buraya. Bak. Tam şuraya vurmuş. Tam buraya vurmuş. Gördünüz mü? Bak. Tam burası. Tam buraya vurmuş. Şerefsiz. Hiç affetmiyorlar arkadaşlar. Hiç. Hiç affetmiyorlar. Anında yapıştırıyorlar yani. Neyse. Diğerlerini uçuramayacağız. <clears throat> Diğerlerini öğleden sonra uçuralım. <clears throat> Hadi bakayım içeriye. Onu da bir tedavisini yapayım arkadaşlar. Gökhanlar giderken söylediler atmaca var diye de. Şu kapının dibindeki çıkarsa eğer geçmiş olsun, onu kesin alır. Hadi içeri. Hadi. Hadi. Sıka sıka gelişinden belliydi zaten. Bir şeylerin olduğu. Tek uçuracağız. Hadi bakayım. Herkes yuvasına.
Kimse kendi yerine, herkes yerini biliyor. Evet. Evet. Kimse başkasının yuvasına girmiyor. Şey. Bir tek ayna kuyruk. Gel buraya. Çık dışarı. Buraya gel. Çık dışarı. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırayım. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.